Evet, günaydın, günaydın. Sizin için sabahın enerjisiyle iki tane deste seçtim. Birisi lacivert ya da mor diyebilirsiniz. Birisi de kahverengi doğal taşlarımız. Bu arada doğal taş, taşlarımızdan sipariş vermek isterseniz ki çok soruluyor, WhatsApp numarasından e, iletişime geçebilirsiniz. Yılbaşına özel e, kampanya yaptık. E, gerçekten güzel indirim fırsatlarını da kaçırmayın derim ben. Evet, şimdi bu desteleri niye niyet aldım? Beni takip eden, beni takip eden takipçilerime niyet alarak yaptığım bir açılımdır. Onun dışında bakıyorum bir sürü takipçi var. Bir sürü de takip etmeyen kişi var. Birçok kişi de takip etmediği halde bakıyor. O yüzden emeğime saygı duyan herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Şimdi iki ayrı deste hazırladım sizler için. Şunu e, niyet aldım ben. E, o şu an ne durumda? Sizi düşünüyor mu? Pişman mı? Hani böyle bir açılım yapmak istedim. Size de mesajlarım var. Bakalım siz neleri yanlış yapıyorsunuz? Nelerde e, yanlış düşünüyorsunuz? Bir bakacağız. Şimdi lacivert, mor ya da kahverengi deste, ilk çekildiğiniz desteği seçin arkadaşlar. Ee, evet, bu açılımın adı o şu an ne durumda? Sizi düşünüyor mu? Pişman mı? Evet, şimdi ben e, sizin e, seçtiğinizi düşünüyorum. İlk çekildiğiniz desteği seçin arkadaşlar. E, burada da açtık biraz böyle kötü enerjilerimiz gitsin diye. Evet, ben e, mor lacivert taşımla başlıyorum ilk destemizle. Hadi bakalım. O şu an ne durumda? Sizi düşünüyor mu? Ve bir pişmanlığı var mı? Evet. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir kere o sizi kesinlikle düşünüyor. Onu söyleyeyim. Sizinle bir haberleşme isteği var. Ee, burada size karşı çok yoğun bir özlemi var. Yokluğunuzu çekiyor. Özleminize erişebilmek için doğacı. Onu size söyleyeyim. E, iletişim kurmak istiyor. Hatta ilk iletişim kurarken şöyle sizi bir yoklayabilir. Kısa bir e, nasıl diyeyim? Önce bir yoklayacak, işte seni özlüyorum, aşığım değil de e, bir merhaba nasılsın gibi gibi, anlatabiliyor muyum? Bu iletişimi de nasıl yapacağını düşünüyor karşı taraf. Onu söyleyeyim ve bir zafer kazanma isteği var. E, şu an düşünceli olduğunu söyleyebilirim. Ne durumda derseniz ve özleminizi çekiyor arkadaşlar. Yani burada e, özleminizi çektiğini, sizinle bir iletişime geçmek için bunu nasıl yapabileceğini düşündüğünü, e, enerjisinin sizde olduğunu söyleyebilirim. Bir bakalım. Evet, e, bir kere çözüm arayışı içerisinde arkadaşlar. Bir konuya açıklık getirecek. E, muhtemelen burada neyi nasıl yapacağını bilemiyor. İlişkinin e, bir tık seviye atlayacağını söyleyebiliriz. Demek ki pişmanlıkları var. Bir de bu kişinin finansal anlamda bazı sıkıntıları da olabilir. E, bunlara da bir açıklık, bunlara da bir çözüm yolu bulma arayışı içerisinde olabilir. Onu size söyleyeyim. E, bu mor ve lacivert taşı seçen arkadaşlarım e, kesinlikle bir ilişkilerinde ilerleme kaydedecekler. Bir aşama artık ayrıysa birleşecek ya da bir nişan gibi ya da bir ciddiyet boyutuna bu ilişkiyi taşıyabilirler. Onu söyleyeyim. Şimdi bir kere arkadaşlar bu desteği seçenler muhtemelen ruh, ruh eşleri, yani birbirlerinin ruh eşleri, onu size söyleyeyim. Nefes alıp verin, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz. Yani burada olumlu düşünmeniz çok e, önemli arkadaşlar. Zaten burada da bir ruh eşliğinden bize bahsetti. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu deste gerçekten çok güzel çıktı. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın. Şimdi burada size verilen bir nasihat var. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Muhtemelen artık bu desteği seçen arkadaşlarım şunu demiş diyor olabilir. Hayır, artık yeter. Kusura bakmayın. Artık ben kendimi seviyorum. Ben artık önceliğim kendim. Anlatabiliyor muyum? Ee, kusura bakma. Ben kendime değer veriyorum. Sen de bana değer veriyorsan buyur gel arkadaşım. Yoksa da hiç umurumda değilsin. Çünkü ben artık kendimi çok seviyorum. Harika, bu öz değere kavuştuysanız bu çok güzel bir şey. Eğer Hala özgüven e, ya da kendinize, öz değerinize kavuşamadıysanız bu kart sizi uyarır arkadaşlar. Önceliğini kendine ver diye uyarır. Ona göre öz e, sevgi ve değere ulaşanlar okey. Ama eğer hala buna ulaşmamışsanız bu desteği seçen arkadaşlarım, biraz önceliğim kendim, kendimi seviyorum. O seviyeye gelmeniz lazım. Bakalım Şemsi Tebrizi'den geldi. Çok güzel, çok seviyorum ben bu hakikat sözlüğünü. Başkalarından bekliyorsan ilgi, saygı ve önemsenme, dur ve sor. Ben bunları kendime ne kadar veriyorum diye. Evet, kesinlikle bu desteği seçen arkadaşlarım bakın ne kadar uyumlu geldi. Ee, burada bir kendinizi sevmeme ya da kendinizden daha çok başkalarını düşünme aşamasında olabilirsiniz. Lütfen önce bir kendine ne kadar değer verdiğini bul. Kendini ne kadar sevdiğini, kendinle ne kadar ilgilendiğini bir kendine sor. Anlatabiliyor muyum? Eğer bu değere, bilinçli öz sevgiye yakaladığında senin önünde hiç kimse duramayacak. Şemsi Tebrizi de size bunun bilgisini verdi arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Şimdi lacivert destemiz, mor destemiz gayet güzel çıktı. Sadece bilinçli öz sevgimize, öz değerimize ulaşmamız lazım. Hadi bakalım, umarım kahverengi deste de bizim için güzel çıkar. Evet. Şimdi o şu an ne durumda? Sizi düşünüyor mu? Pişman mı? Hadi bakalım bunun cevabını vereyim ben size. Şimdi bir kere e, aklınızdaki kişi şu an ne durumda? Melankolik arkadaşlar. E, o kadar melankolik ki önüne gelen şansları bile görebilecek durumda değil. Bir mücadelesi var dengeye girmekle alakalı. Size ben artık özgür kalmak istiyorum. İşte e, dış etkenlerden bağımsız özgün ve hür, ergin irademle bir karar vermek istiyorum deyip gitmiş olabilir. Ya da özgür kalmak istemiş olabilir. Ama şu an hiç de mutlu değil, onu söyleyeyim. Ve kesinlikle sizi de düşünüyor. Burada melankolik bir yapısını görüyoruz. Ee, ve hayatında dengesizlikler var. Bununla alakalı bir mücadele içerisinde olabilir. Ya da işte pişmanlık yaşıyordur. Ya ben özgür olmak istedim ama aslında ben mutsuz oldum.
Nasıl çabalarım, nasıl mücadele ederim ve tekrar dengeye gelebiliriz bu ilişkide. Evet, burada gerçekten bir pişmanlık var. Gerçekten bir mücadele var. Verdi, belki ayrılık kararı aldıysa ya da aranızda bir soğukluk varsa. Burada e, bu kararını tekrardan gözden geçirdiğini söyleyebilirim. Kararı gözden de geçiremiyor aslında. Sağlıklı kararlar veremiyor. Bayağı bir modu düşmüş durumda. Yani sizi de düşünüyor, e, pişmanlık da yaşıyor. Ben size söyleyeyim. Evet, eğer bu desteği seçen arkadaşlarım bir doğum gününüz varsa ya da karşı tarafın bir doğum günü varsa bununla alakalı bir adım atabilir ya da artık sizi sevindirecek bir olayla gelebilir. Hadi yemek yiyelim, hadi dışarı çıkıp bir şeyler içelim. Çünkü ben mutsuzum, ben çok mutsuzum. Özgürlüğüme rağmen bir karar verdim ama maalesef yanıldım. Ben sensiz mutsuzmuşum. Anlatabiliyor muyum? Bakalım. Evet, bu deste kesinlikle ayrı arkadaşlar. Bakın, bir barışma gerçekleşecek. Bilginiz olsun. Yakında barışabilirsiniz dedi. Burada bir barışma destesi var. Hatta eğer e, bunu yapmak isteyen olursa ekran resmini çeksin arkadaşlar. Bu çok güzel bir ritüeldir. Ekran resmini çekip bunu yapabilirsiniz dilerseniz. Ben şöyle tutayım biraz. Evet, çektiğinizi düşünüyorum. Evet, bu deste gerçekten barışacak, eğlenecek ve gerçekten birbirlerine arzuladıklarını da söyleyebilirim bu destede. Ee, canlılık, tekrardan bir kutsal cinsellik dedi. Burada tekrardan bir barışmanın olabilme olasılığı yüzde yüz. Yani yüzde yüz çok pişman çünkü kahverengi desteği seçenler. Ee, karşı taraf çok pişman. Sizinle bir an önce barışmak istiyor. Bakalım hakikat sözlüğünde. Evet, yine Şems-i Tebrizi'den geldi bugün. Birine öyle bir söz söyle ki ya yaşat ya da öldür. Ama asla yaralı bırakma. Evet, bu deste sizi çok incitmiş olabilir. Bunun pişmanlığını yaşıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bunun kesinlikle pişmanlığını yaşıyor. Ama gözünüz aydın, barışma var. Lütfen bana yorumlarda yazın olur mu arkadaşlar? Ben merak ediyorum. Gerçekten olumlu gelişmeler oluyor mu? Ya da uyumlanabiliyor musunuz? Ee, ya evet işte bak biz böyle ayrıldık, şu oldu bu oldu diye yorumlara yazarsanız ben o yorumları keyifle okuyorum, bilginiz olsun. Özellikle de ben kendim cevap veriyorum.
E, lütfen aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi unutmayın. O şu an sizi düşünüyor. O şu an pişmanlık yaşıyor. Sizinle eğlendiği günleri çok özlemiş. Bir an önce barışma var. Şöyle de yapalım arkadaşlar. Çok tatlış, güzel enerjilerle kartlarımız çıktı. Hadi bakalım bu videoyu ne zaman e, karşına çıkarsa bu video e, kesinlikle ve kesinlikle alacağım bir mesaj vardır. Sakın atlayıp geçme derim ben. E, bu arada on Aralık'ta demo dersimiz var. Tarot eğitimimizin. <clears throat> Tarot, tarotun büyülü dünyasını keşfetmek isterseniz e, sizler de demo dersimize ücretsiz, on Aralık'taki demo dersimize ücretsiz katılabilirsiniz arkadaşlar. E, yirmi yedi Aralık'ta başlıyor. üç ay sürecek bir eğitim. E, bir bakın bakalım, belki de e, sizler de e, mesajlar vereceksiniz. Belki böyle bir yeteneğiniz var. Belki bu video size bir mesaj veriyor olabilir. O yüzden hepinize on Aralık'ta demo dersime bekliyorum ilgilenen arkadaşlarımı. E, kendinize lütfen çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.